Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Tabii ki yeni bir gün ve depremzadelerimiz, on ilimizde olan acı, elem dolu bir yaşam geçirdik hepimiz. Fakat ne olursa olsun ben Hatay'daki tüm akrabalarımı ve tüm dostlarımı kaybettiğim kişiler için de ve tüm Türkiye'de depremzadelerde hayatını kaybeden kişiler için de Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Kalanları da sağlık ve afiyette kalırlar inşallah. Şu anda çalışıyoruz arkadaşlar. Mecburuz. Ee, ve bu bizim on beş, yirmi bir, beş, o beş çık yirmi dört yani on altı on yedi günden beri e, düzgün çalışamadık e, ve sıkıntılarımız var. Ve şu anda gördüğünüz gibi e, yine Hataylı'dan e, içli köfte olarak kıymamızı hazırladık arkadaşlar. Ve e, dana döş kaburga ve tranç eti karışımlı e, kuşbaşılık ve dört dörtlük güzel sinirleri alınmış bir et. Hataylıdan nokta com, Hataylıdan içliköfte olarak hepinize sevgi ve saygılar.